Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetini tam çeken kıyır kıyır çok lezzetli bir şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Çok pratik bir şekilde kısa sürede yapabileceğiniz bir tarif. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Tarifimize öncelikle şerbeti hazırlamakla başlıyoruz. Tencerenin içerisine 4 su bardağından 2 parmak eksik şeker ilave ediyorum. Ve üzerine 3 su bardağı su, birkaç damla da limon suyu ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Ve ocakta kıvam alana kadar kaynatıyorum. Toplamda şerbeti kısık ateşte 20 dakika boyunca kaynattım. Hazır olan şerbeti ılıması için kenara alıyorum. Tatlımız için yoğurma kabının içerisine 2 adet yumurtadan 1 adetinin sarısını ayırdıktan sonra kalan yumurtayı ekliyorum. Üzerine oda ısısında yumuşamış margarin ve 1 çay bardağı pudra şekeri ekledikten sonra malzemeleri karıştırıyorum. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı irmik ve unun büyük bir kısmını ilave ediyorum. Üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekleyip malzemelerimi karıştırıyorum. Hamurumuz katılaştı. Spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. Kalan unu da ilave edip hamuru 2-3 dakika boyunca homojen bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık güzel bir kıvamı var. Hemen hamurumuza şekil verme aşamasına geçiyorum. Tatlımızın şeklini vermek için öncelikle hamuru bezelere ayırıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimle yuvarlıyorum ve tabağın üzerine yerleştiriyorum.
Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hamurları bezelere ayırdıktan sonra hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Bezeleri rulo haline gelecek şekilde şekil veriyorum ve kenarlarından bastırarak silindir haline getiriyorum. Düzelttikten sonra dikdörtgen büyük boy borcamın içerisine yerleştiriyorum. Borcamın içerisine herhangi bir yağlama işlemi yapmadım. Hamurumuzda yağ bulunduğu için tepsiye yapışma gibi bir durumu olmuyor. Bezelerin tamamı bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurlarımıza şekil verdikten sonra üzeri için ayırmış olduğumuz bir adet yumurtanın sarısını iyice karıştırıyorum ve üzerlerine sürüyorum. Son olarak tatlımızın üzerine ceviz ile süslüyorum. Tam ortasına gelecek şekilde yerleştirip iyice bastırıyorum. Gördüğünüz gibi şekli çok güzel oluyor. Tatlımız artık fırına girmeye hazır. 190 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişiriyorum. Tatlımız fırından çıktı. Sıcak tatlıya ılımış olan şerbetini veriyorum. Tatlımız fırından çıktığı anda şerbetini verelim ki güzel şekilde şerbetini iyice çeksin. Şerbetin tamamını verdikten sonra tatlıların üzerini kapatıyorum ki şerbetin daha hızlı ve tamamen çeksin. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. 15-20 dakika içinde gördüğünüz gibi şerbetini tamamıyla çekti. Tatlımızın üzerini süslemek için Hindistan cevizi kullanıyorum.
Tatlımız artık sunuma hazır. Şöyle bir tane alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Çok güzel şekilde pembeleşmiş. Hemen sunum tabağıma alıp sizlere iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini tamamıyla çekmiş. Sizler de belirtmiş olduğum püf noktalara dikkat ederek aynı kıvamı tutturabilirsiniz. Kıyır kıyır çok lezzetli bir şerbetli tatlı oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.